Vedat Milor haklı mı? Geçtiğimiz günlerde Vedat Milor bir video paylaştı. Videoda, bir lahmacuncuda tadım yaparken Milor'un fotoğrafı çekiliyor. Vedat Milor da bu duruma sinirleniyor. Yemeklerini beğenmesine rağmen tepki gösteriyor. Buna karşılık esnaf, çok saygılı bir şekilde Milor'u dinliyor ve cevap veriyor. Yani Türkiye şartlarında, oldukça standartların üzerinde bir tartışma yaşanıyor. Sonrasında esnafla yapılan bir röportajda, esnaf Vedat Milor'un da dükkanın içinde izinsiz video çektiğini ve bunun üzerine fotoğrafının çekildiğini söylüyor. Esnaf ayrıca, Vedat Milor'un özür dilemesi gerektiğini belirtiyor. Bu olayda bence iki taraf da haksız. Vedat Milor izinsiz video çekiyor ki bu, esnaflar için aslında iyi bir şey. Ancak esnaf da buna dayanarak Vedat Milor'un izinsiz fotoğrafını çekiyor. Eğer iki taraf da çekimlerini izin alarak yapsaydı, böyle bir olay yaşanmazdı. Peki, size göre kim haklı? Bana göre iki taraf da bir şekilde kazançlı çıktı. Vedat Milor, her ne kadar buna ihtiyacı olmasa bile gündem oldu. Esnafın da bu olay sayesinde reklamı yapıldı. Hatta bu iş yeri, ürünlerine %20 zam yaptı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.